Yok. Yapılır, bizim yapılır da bizim insanımız bunu bir şey anlar.
Bizim insanımıza, yabancıya yapamayız abi.
Yabancı anlamaz.
Yani bizim yaptığımız mizahtan o karşıdaki adam anlamaz, hoşuna gitmez.
Anlamaz ki, anlayamaz ki.
Hoşuna gitmez.
Tanımadı,
Evet.
Bizim mizah onun hoşuna gitmez.
tanımadığı için tanımadı.
Anlamaz, evet.
Evet.
Evet, anlamaz. Yani bizim mizah şeklimiz çok farklı.
Tanımadığı için farklı.
Çok farklı.
Farklıdır bizde.
Ama şimdi şöyle bir durum var abi. Şöyle diye Yılmaz abi, bizim Bayburt'ta şu an latifesiz hayat yok.
Evet.
Herkes birbiriyle şakasını yapacak.
Evet. Şaka yapar, yapar.
Oo. Ya işte Seferoğulları yok, Tellioğulları öyle bir alem çıkarttılar ki bunlar.
Evet. Evet.
<laughs> Yani
Yani bizde çok farklıdır şeyimiz.
bir başkası, yani Bayburt'un dışında bunları bilmeyen bir başkası olsa uğraş dövüştü dövüşecekler. <laughs> Halbuki abi ne katıyorsun ya?
Ama bu da güzel bir olay yani. Kültürümüzün bir parçası işte bu.
Böyle bir güzellik olabilir mi ya? O şimdi o ona diyor, o ona.
Yani
Ben bir yandan gülüp bir yandan çekiyorum.
kültür mozaiki diyoruz biz buna.
Evet.
Sonra bizde mesela davul zurna, o bar ekibi oynayan kişiler hepsi otantiktir bizim.
Hmm. Evet.
Otantik nedir? Davul zurnası olan halk barını yapanların hepsi o yöreden çıkmış olan insanlar.
Doğru.
Ama git şimdi bir Erzurum'a veyahut bir başka Trabzon'a git.
Hmm.
Onların da otantik olanları var, olmayanları var.
Evet.
Otantik aynı yöreden çıkan insanlar. Bizim o kültürümüz halen var yani, burada var.
Var. Var. Ben şimdi şöyle söyleyeyim. Bayburt'un dışına gittiğimde kaç tane çocuğuyla, delikanlıyla karşılaştım.
Evet.
Bayburt'u hiç gelmemiş. Köyüne gitmemiş.
Evet.
Mesela şu an benim büyük oranda takipçim var. Avrupa'da bile var.
Evet.
Bana yazıyorlar şimdi mesaj. Biz Bayburt'u seninle tanıdık. Ben Bayburt'u tanımazdım.
Tanımaz, bilmez.
Ama diyor geleceğim şimdi.
Evet.
Hoşuma gitti.
Evet.
Yani buradan da biz kendimize de bir şey söyleyecek olursak Yılmaz abi, yani bu haberlerimizle, köyümüzle, kentimizle, bu tanıtımlarımızla şükrolsun hemşerimize büyük katkı sağladık.
Evet.
Memleketlerini sevdirdik.
Mesela bizde mahalle odaları, ondan sonra yabancı, mesela İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Eskişehir'de, oralarda Bizim köylülerimizin köy odaları,
Evet.
Söyle.
Evet.
cenazede birleşmeleri o kadar güzel ki başka yörelerde yok bu.
Evet. Yoktur bu. Yoktur.
Yok.
İnşallah Bayburtlar her gittiği yere zaten bu kültürü taşıyorlar.
Ha. Ha, kültür, kültür işte bu bir kültürdür işte.
Kültürdür. Evet.
Evet.
Evet, bunu ben şükrolsun.
Evet.
Bizim dergide detaylıca bu araştırmalar hep çıktı.
Evet. Mesela bir de ben sana şeyi söyleyeyim. Dursun Ali Camadan.
He.
Bak o çocuğun da hizmeti büyük.
Büyük.
Ha, niye büyük diyeceksin?
Sağ olsun, sağ olsun, büyük.
Şimdi İstanbul'da, Ankara'da, büyük yerlerde ona mesaj çekiyorlar, falancı öldü.
Evet. Evet.
Hemen onu bütün Türkiye'nin her tarafındaki Bayburtlu hemşerilerimize duyuruyor işte.
Duyuruyor.
Ne güzel bir olay.
Çok güzel bir olay.
Ne güzel bir şey.
Bütünlük kurduk. Yani Dursun Ali Camadan'a da teşekkür ediyorum buradan gerçekten.
Evet. Teşekkür ederiz tabii ya.
Zaman zaman da görüşüyoruz onunla da.
Evet.
Gerçekten büyük hizmet veriyor.
Ha, tabii, tabii.
Herkes üstüne düşeni yapıyor.
Tabii, tabii, tabii.
Herkes üstüne düşeni yapıyor.
Mesela muhtarlar o konuda çok hassas. Hemen köylüsü vefat ettiği zaman Dursun Ali'ye telefonu açıyor.
Evet. Arıyorlar hemen.
O da bütün herkese duyuruyor. Bu ne kadar güzel.
Bu ne nimettir.
Tabii çok güzel bir şey.
Bu ne nimettir yani memleketin neresinde olsa bugün Avrupa'nın her yerinden Bayburt'un hangi köşesinde köyündeki cenazeyi duyabiliyor.
Evet, evet. Duyabiliyorsun, evet.
Açıp bir başsağlığı edebiliyor.
Tabii, tabii.
Duymadım, etmedim böyle bir şey yok.
Evet. Ama şu da var. Ben üzüldüğüm bir konu var.
Hı.
Bayburt'ta kendini böyle popüler sınıfına koyup da
Hı.
kendini bir şey zannedenler var. Ben onları da gördüm yani.
Kamilleşmemiş.
Ha, ha ceddine rahmet.
Yılmaz abi kamilleşmemiş.
Ceddine rahmet.
Kamilleşmemiş abi.
Şimdi sen bir şey diyorsun, bir de bakıyorsun senin dediğin yanlış.
Yavaş yavaş bir
Ya yanlış olsa bile toplum içinde onu söylememen lazım.
Söylemenin bir şeyi var, adabı var.
He. Ben yanlış söyleyebilirim. Hoş ben dört dörtlük bir insan değilim. Sonradan aç, bana de ki abi senin şu konuda söylediğin yanlış.
Evet.
Ama o çok biliyormuş, bilmiş kişilik yapıyorlar. Yani o konuda ben biraz rahatsızım.
Şimdi Yılmaz abi sen az önce odalar dedin. Ben o konuya bir girmem lazım.
Evet.
Ben biliyorsun Haber 69'da da yayınladım. Şu an üniversitelere de ben bu araştırmalarım hep verildi.
Evet. Çok güzel.
Şimdi bu Bayburt odalarını ta Kaşgarlı Mahmut dönemine kadar ben götürdüm.
Evet.
Oradan ta Orta Asya'dan gelmiş bizim atalarımız getirmiş. İslam öncesi o devreden gelmiş.
Evet.
Şimdi şu an günümüzde abi birer cenaze şeyine dönüştü. Yas odasına.
Evet.
Halbuki benim araştırmalarımda burada bizim eğitim yuvamız. Çoluk çocuk orada yetişiyor. Senin bu dediğin adap düzen orada yetişiyor.
Evet, tabii. Evet, tabii.
Evet abi, buyur.
Bir de ben bir şey daha nazarı dikkatimi çekti. Bayram üzerlerinde, yani bayrama yakın olan zamanlarda dışarıdan bu memlekete çok dilenci geliyor.
Doğru.
Şimdi bunları koymamak lazım bir.
Erzurum'dan fazla. Evet.
Bir de biliyorsun sen Bayburt'un eskiden dilendirilmez cemiyeti vardı.
Tabii dilendirmezler. Hala o cemiyetimiz sürüyor.
Ha, o cemiyet var. Şimdi bizim fakirlerimize de sahip çıkmak lazım.
Evet.
Fakir fukaraya sahip. Onu dilendirmeye heveslendirmemek lazım.
Şimdi Yılmaz abi, Erzurum'dan büyük bir ekip geliyor. Çok büyük bir ekip.
Evet.
Bunlar yoksul moksul değiller.
Tabii yoksul değil.
Takip ettik onları biz.
Evet.
Takip ettik. Bu konuda belediyemiz üstüne düşen görevi yapmalı. Hele Ramazan'da. Hele Ramazan'da abi böyle ev kiralıyorlar.
Evet.
Çoluk, çocuk her tarafı silip süpürüp gidiyorlar.
Ne kadar ya.
Millet de şimdi gelip elini açtığında yok diyemiyor.
Bizim insanımız merhametlidir.
Merhametli.
Bizim insanımız merhametlidir.
Evet.
Vefalıdır. Onun o duygularını bildikleri için buraya çok geliyor.
Çok aşırı.
Ha, çok.
Çok aşırı. Yani Erzurum'un bir köylerinden ve her sene de aynı aileler.
Aynen, evet, evet,
5-10 aile fazlalar. Ve çok takip ettim.
evet, evet.
Yıllarca takip ettim. Ama belediye bu konuda üstüne düşeni yapmadı hiç.
Ben onu burada, yani nazari dikkatimi çekti de hoş bir şey değil.
Doğru tespit. Tespit doğru.
Hoş bir şey değil.
Tespit doğru. Evet.
Evet.
Tespit doğru. Peki abi, ben senin ilave edeceğin bir şey var mı?
Benim bir ilave edeceğim bir şey yok. Çok teşekkür ederim.
Remzi abi hakkında ne düşünüyorsun? Oraya da bir gerek de sonra kapatak abi.
Remzi ağabeyi Bayburt'a yıllarca hizmet etmiş bir insan. Onun dergisiyle, onun yaptığı dergisiyle bizler de ona katkıda bulunarak Bayburt'un ekonomik, sosyal, kültürel her yönünü tanıtmaya çalıştık.
Şimdi 30 yılını abi biz kayıt altına aldık.
Ben birinci sayısından en son sayısına kadar yazı yazdım.
He. Sayısına. Evet. Evet.
Birinci sayısından.
Aynen öyle abi.
Onun için Remzi ağabeye Artık yaptıklarından dolayı teşekkür ediyorum.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Aleykümselam. Onun yaptıkları hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum. Başka bir şey
Abi o işi ondan başkası yapamazdı. Yapamazdı.
Belki gene de bilemiyorum. İnsanoğlu el elden üstündür. Yapan da çıkar.
Abi yapamazdı.
Ha. Yapmak da istediler, yapamadılar.
Yapamazdı abi.
Yapamadılar.
Yapamazdı. Biz bugün 31-32 yıl dediğin gibi başından beri o dergiyle evet geldik bugüne.
Ben birinci sayısından başladım. Bu son sayısına kadar
Evet.
ona katkılarımı devam ettirdim.
Onun adıyla ismimiz özdeşleşti.
Evet, evet.
<laughs> Aynen öyle oldu abi ya.
Evet, evet.
Ha, şu an Remzi abi bu kapatma mapatma işi.
Ben bana söyledi.
Abi bu işten vazgeçsin. Ben bu kapatma işi hoş değil.
Sen bir sor de ki Yılmaz abiyle ben sohbet ettim de.
Abi dinleyecek zaten bunu. O beni sıkı takip ediyor.
He, öyle mi?
Hiç affetmeyecek.
Peki.
Buradan abi olmaz.
Ya biz de işte elimizden Elimizden geldiği kadar ona yardımcı olmamız lazım.
Devam etmemiz lazım.
Evet. Peki ben müsaade edecek misin?
Abi müsaade senin, her şey için teşekkür ediyorum.
Çok
Hakkını bana helal et diyorum abi. Benden de sana helal olsun hakkım. Allah'a emanet ol.
Sağ ol kardeş.